Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Geçtiğimiz günlerde katıldığı televizyon programında hava savunma sistemleri ile ilgili çalışmalara değinen Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir, çeşitli tehditlerin karşılanmasına yönelik hava savunma ürünleri var. Bizim şu anda Hisar A ve Hisar O yaklaşık yirmi kilometreye kadar bir önleme zarfımız oluştu ama sipere giden yolda yetmiş ve yüz kilometre civarında bir önleme zarfı oluşturacağız. Ondan sonra siperde de onun üzerine çıkacağız. S dört yüz ayarında bir sisteme doğru yavaş yavaş gidiyoruz. beş yıl içinde bu kademeleri doldura doldura gideceğiz dedi. Demir'in siperi de iki bin yirmi üç bitmeden devreye alırız açıklamasını değerlendiren uzmanlar atılan adımın tarihi nitelikte olduğunda hemfikir. Türkiye'nin hava savunma sistemine büyük iş düştüğünü belirten terör ve güvenlik uzmanı Abdullah Ağar konuyla ilgili hava savunma ve taarruz sistemleri bir savaşın kazanılması ve kaybedilmesi adına ne kadar hayati bir rol oynadığı görüldü, ispat etti. Bu nerede görüldü? Yakın zamanda girmiş olduğumuz bütün mücadelelerde. Hem Suriye'de hem Libya'da hem de Karabağ'da bu görüldü. O yüzden Türkiye büyük bir konsantrasyonla hem derinlikte kademeli olarak hem de irtifada katmanlı olarak hava savunma sistemlerini geliştirme eğilimi içerisinde. Sadece S dört yüz bırakmıyoruz. S dört yüz yetmez. Pek çok S dört yüz sistemine ihtiyaç var. Sadece S dört yüz güvenilemez. Türkiye'nin geleceği açısından hem alçak irtifada, hem orta irtifada, hem de yüksek irtifada, hatta yüksek irtifanın da ötesinde daha yukarıda hava savunma sistemlerine ihtiyacımız var. Bu noktada sipere çok büyük iş düşüyor. Milli güvenlik ile ilgili bir husus, siperin geliştirilmesine de çok büyük iş düşüyor. Sadece siper değil bütün hava savunma sistemlerine iş düşüyor. Hem katmanlı hem kademeli gelişme kaydetmek için bu milli güvenlik ile ilgili bir husus. Siyasi bir mesele değil. Avrupa veya Amerika S dört yüzlerle ilgili ne kadar sopalarsa sopalasınlar bu hava savunma sistemimizi oluşturmak zorundayız. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.